Gaziantep'te bir şahıs arazi anlaşmazlığı nedeniyle tartıştığı dini nikahlı karısını ve kadının önceki evliliğinden olan oğlunu tabancayla öldürdü. Olay sonrası kaçan katil zanlısı yakalanarak gözaltına alındı. Olay gece geç saatlerde Şahinbey ilçesi Geylani mahallesinde meydana geldi. İddiaya göre Cemal Y isimli şahıs arazisini üzerine geçirdiği dini nikahlı eşi Gülhan Korkmaz ve kadının önceki eşinden olan oğlu Kasım Akkurt'la tartıştı. Kısa sürede büyüyen tartışma sonrası Cemal Y isimli şahıs Gülhan Korkmaz'la Kasım Akkurt'a ateş etti. Sesleri duyan çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri ağır yaralanan anne oğlu ilk müdahalenin ardından ambulansla şehir hastanesine kaldırdı. Anne ile oğlu hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak gece saatlerinde hayatını kaybetti. Öldürülen Gülhan Korkmaz'la oğlu Kasım Akkurt'un cenazeleri Gaziantep Adli Tıp Kurumu'nda tamamlanan işlemlerinin ardından defnedilmek üzere yakınlarına teslim edildi. Olay sonrası kaçan katil zanlısı Cemal Y ise Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekipleri tarafından yakalanarak gözaltına alındı. Katil zanlısı şahsın emniyetteki işlemlerinin sürdüğü öğrenildi. Olayla ilgili geniş çaplı soruşturmanın sürdüğü öğrenildi.